Etsy'de üreticilerle çalışırken yapılan 3 büyük hatadan bahsedeceğim. Üçüncüsü en önemlisi. 1. Ürün üretilirken siz kontrol etmiyorsunuz. Gidin kontrol edin arkadaşlar. Gidemiyorsanız ürün müşteriye gönderilmeden fotoğraf isteyin. Detaylı bir video isteyin. İkinci madde, üreticiniz üretim süresine riayet ediyor mu? 1-2 gün üretim süresi yazdıysanız üreticiniz 1-2 gün içinde bu ürünü kargoya vermesi gerekli. Bunu yapamıyorsa üreticinizi değiştirmeniz gerekli. Üçüncü en önemli madde, üreticinizle çalışırken dünyanın en iyi üreticisi de olsa yedek birkaç tane farklı üreticiyle görüşüp onlardan fiyat alıp sürelerine, ürün kalitelerini kontrol edin arkadaşlar. Gerekirse numune alın. Çünkü neden? Mağazanız 1-2 satıyorken bir üreticiyle çalışmanız çok güzel. Ama belirli bir seviyeden sonra 100 satışa çıktığında, 1000 satışa çıktığında üreticiniz çok iyi olmasına rağmen yetişemeyeceği durumlar olacak. Bu nedenle yeni üreticilerle sürekli araştırmalar yapın, yeni üreticilerle çalışın. Bu üretici seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Bununla alakalı detaylı bir video hazırladım. Yorumlara üretici yaz, sana bunu göndereyim.